İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Hamd Allah'a, salat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun tahir güzide ashabının üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bugünkü hutbemizin konusu kime yakınsın üzerine olacak. Allah nasip ederse bu hutbemizde hayırlara vesile olmasını diliyorum. Aziz kardeşlerim, İmam Buhari ve Müslim'in sahihlerinde rivayet ettiği bir hadislerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Vaktiyle adamın biri vardı. 99 tane adam öldürmüştü. Günü geldi, tövbe etmek istedi. Bir rahibin, bir bilginin yanına giderek ben nasıl tövbe ederim diye söyledi. Rahip ona dedi ki sen tövbe edemezsin, tövben kabul olmaz dedi. Bunu diyen rahibi de öldürdü. 100 kişiye tamamladığı, öldürdüğü insanı. Vakti geldi, yeniden bir adama sordu. Dedi ki ben böyle böyle bir günahkarım, 100 tane insanı öldürdüm dedi. Benim için bir tövbe kapısı var mıdır dedi. O adam filan bir kasaba var, orada Allah'a ibadet ederler, Allah'a kulluk ederler. Onların, o salihlerin yanına git. O kasaba iyi bir kasabadır. İçinde bulunduğun kasaban, memleketin kötüdür, şerlidir. Kendini onlardan koru dedi. Adam yola çıktı kardeşlerim. O kasabaya doğru giderken ölüm meleği Allah'ın emriyle adamın canını aldı.
Allah Subhanahu ve Teala bu adamın niyetini bilmekte, görmekteydi. Ve onun kasabaya yakınlığını ve uzaklığını ölçtürdü. Kasabaya bir karış daha yakındı. Kasabaya, gideceği kasabaya bir karış daha yakındı. Allah Subhanahu ve Teala meleklerine emretti, onu cennetine koydu. Fesubhanallah, hadis Buhari ve Müslim'de geliyor. Kardeşlerim, 99 tane adam öldürmüş, bununla kalmamış, bir tane daha öldürüyor, 100 tane. Bu 100 tane adam öldürdükten sonra iyi bir niyetle yola çıkıyor. Allah'a kulluk edenlerin yanına gidip onlara sormak istiyor, benim için bir tövbe var mıdır diye. Ve bunun üzerine kardeşlerim, ölüm meleği geldiğinde de canını alıyor. Şimdi bakınız, bu hadisten anladığımız şudur kardeşlerim. Günahlarımız dağlar kadar da büyük olsa, vadileri de doldursa, niyetimiz salih olduğu müddetçe, safımız Allah'ın safında olduğu müddetçe, kalbimiz Allah'a yakın olduğu müddetçe Allah günahlarımızı affedecektir. Allah Subhanahu ve Teala hangi günahla gelirsek gelelim, yalnız tövbe etmek şartıyla muhakkak günahlarımızı affedecektir. Kıyamete kadar da güneş batıdan doğuncaya kadar da tövbe kapısı açıktır kardeşlerim. Bu hadisten anlıyoruz ki kardeşlerim, salih bir niyet insanı cennete bile taşıyabiliyor. Bu durumda bir Müslümanın mutlaka niyetini salih yapması gerekiyor. İyi bir niyetle Allah'ın rızasını kazanması gerekiyor. Bakınız yine Buhari ve Müslim'de sahihte geliyor. Adamın biri cihada çıktı. Yiğitlik uğruna vuruştu. Cehenneme gitti. Adamın biri hutbeye çıktı. Alimdi. İyi bir hatipti. Denilsin diye konuştu. Cehenneme gitti. Adamın biri çok zengindi. Malın Allah yolunda değil, hevası uğrunda veya sevilmesi veya kerimdir denilmesi yolunda kullandı, cehenneme gitti. Bu nasıl oldu? O cihad eden yiğitlik yolunda gitti. Allah rızası için gitmedi. Sadaka veren Allah rızası için vermedi. Konuşan hatip, alim Allah rızası için konuşmadı. Bundan dolayı da niyetleri bozuktu. Onlar da cehenneme gittiler kardeşlerim. Anlıyoruz ki niyet dinde temeldir, esastır. İbadetlerin aslı niyete bağlıdır. Niyetlerin zaten olmadığı zaman ibadetlerin makbul değildir kardeşim. Bakınız biz bu hadisten şunu görüyoruz. Muhakkak ki bir Müslüman niyetini temiz tutmalı. İslam üzere kendini muhafaza etmeli. Salih amel yolunda gitmek için mücadele etmeli. Yani içinde bulunduğu günahtan kurtulmanın mücadelesini vermeli. Nitekim bu adam Günahını gördü, keşfetti, anladı, bundan kurtulması gerektiğini kavradı, salih bir niyet taşıdı ve yola çıktı. Zaten niyetinin salih olması ve yola çıkması ona kurtuluş kapısını açtı. Bugün niceleri günahların içinde yüzüyorlar. Günahlarını görmüyorlar, kabullenmiyorlar, itiraf etmiyorlar. Bundan dolayı da zaten niyeti salih değil. Allah yolunda da çıkmamış bundan tövbe etmek için. Bundan dolayı da Allah Subhanahu ve Teala onu elbette bağışlamayacak kardeşlerim. O halde ey kardeşim, bakınız bu adam bulunduğu şerli bir kasabadan, köyden, bir toplumdan Allah için uzaklaştı. Eğer gittiğimiz bir yer, bir mekan, bir toplantı sahası, hangi alan olursa olsun, bir meclis ne olursa olsun, şerlilerle doluysa, kötülerle doluysa, Allah'a asilerle doluysa, Allah'a, peygamberine düşmanlık edenlerle doluysa, bizim onlarla oturmamız, onlarla bulunmamız, bakın bu hadisin bize öğrettiğine göre doğru değildir. Çünkü şerlilerle beraber oturan şerlilerle muhakkak haşrolunur. Kötülerle beraber olanlar muhakkak kötülerden onlara bir çirkeflik bulaşır. Allah bizi bakın kötülerle olmamaya, çirkeflilerle olmamaya, iyilerle, salihlerle, muttakilerle beraber olmaya davet ediyor. Nitekim bu adam da şerli olan bir toplumdan, bir kasabadan iyilerin bir kasabasına, köyüne gitmek için yola çıkmıştı. Bugün nice Müslümanlar kötülüğün yurdunda, kötülüğün cemaatinde, kötülüğün mekanında, kötülüğün meclisinde yer almakta. Safını belli etmemekte. Sen kime yakınsın ey kardeşim? Allah'a mı yakınsın? İslam'a mı yakınsın? Kur'an'a mı yakınsın? Resulullah'a mı yakınsın? Yoksa Ebu Cehillere, Ebu Leheblere, İslam düşmanlarına, namaz kılmayanlara, dine alay edenlere, sakalla tesettürle dalga geçenlere, Allah'ın kitabında açık arayanlarla beraber misin? Kimin safındasın? Kimi seviyorsun ve kiminle berabersin? Kimi seçiyorsun, kimi alkışlıyorsun? Sen kimin safındasın? İnsan sevdiğinin safında olur, onunla beraber olur. Sevdiği insanı muhakkak kalben sevmiştir. Kalben sevgi niyetinin alametidir. Allah'ı seven niyeti temiz bir insandır. Resulullah'ı seven niyeti temiz bir insandır. O yüzden iyileri sevin, müminleri sevin, Müslümanları sevin, Müslüman cemaatleri sevin, Müslüman alimleri sevin, Müslümanlara fayda veren müminleri sevin. Kafiri sevmeyin.
Alnı secde yüzü görmeyenleri sevmeyin. İslam'a düşmanlık edenleri sevmeyin. Tesettürümüzle uğraşanları sevmeyin. Bacımızın imanıyla, iffetiyle uğraşanları sevmeyin. Allah'ın düşmanlarına karşı safımızı belli etmemiz lazım aziz kardeşlerim. Her nerede olursak olalım, muhakkak iyiler vardır ve iyilerle beraber iyilerden maksatımız salih Müslümanlardır. Ve mâ umiru illa liya'budullaha muhlisine lehu'd-din. Onlar Allah'a ancak salih bir niyetle, ibadet etmekle emrolundular. Yani ibadetimizde, duamızda, zikrimizde muhakkak ki kardeşlerim salih bir niyet taşımamız lazım ki Allah Subhanahu ve Teala da bize bunun mükafatını apaçık bir şekilde versin. Bakınız Buhari ve Müslim'de sahihte yine geliyor. Resulullah Aleyhissalatu vesselam sahabelerinden bazıları dediler ki ya Resulallah, siz cihat meydanlarına çıkıyorsunuz, biz özürlüyüz, çıkamıyoruz. Allah'ın Resulü onları teselli etti ve dedi ki vallahi biz hangi dağı aşarsak aşalım, hangi vadiden geçersek geçelim, bilin ki siz de bizimle berabersiniz. Siz de bizimle beraber ecir alıyorsunuz. Çünkü siz iyi niyetlisiniz ama özürlüsünüz. Özrünüzden dolayı hapsolundunuz, gidemediniz. Bakın Allah Resulü'nden müjdeleri görüyorsunuz. Hepsini kaynaklarıyla beraber veriyorum. Hevamdan arzumdan konuşmuyorum. Resulullah diyorum kardeşlerim. Yani o sahabeleri özürlü olmalarına rağmen ne yapıyordu? Salih niyetlerinden dolayı mükafatlandırıyordu, müjdeliyordu. Adamın Allah'la bir ilişkisi yok. Resul'le bir ilişkisi yok. Namazla bir bağı yok. Oruçla bir bağı yok. Kur'an'la bir bağı yok. Müslümanları sevmiyor. Haramın içinde kafir ideolojileri seviyor. Batılıları seviyor. Amerika'yı alkışlıyor. Şeytan ve dostlarıyla beraber hareket ediyor. İslam düşmanları ırkçılarla beraber hareket ediyor. Faşist bir zihniyetin içerisinde hareket ediyor ve bu adam cennete gideceğini zannediyor. Deminki adam da aynen öyle kirli bir toplumun içinde değil miydi? O toplumdan kurtulmadan cennetin kapısı açılmadı. İşte bizim de dediğimiz kötüleri iyi seçmemiz lazım. Kötüler kimdir? Allah'a yakın olanlar iyiler, Allah'a uzak olanlar kötülerdir. Allah Subhanahu ve Teala bizi İyilerle haşretsin. Bu dünyada iyilerle beraber muhafaza eylesin. Kur'an'ın ve sünnetin izinde giden müminlerden eylesin. Barakallahu li ve lekum fil Kur'anil azim. Ve nefa'ni ve iyyakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil muslimine min kulli zenbin festağfiruhu innehu huvel gafurur rahim. Elhamdülillahi hamdan tayyiben kesiren mübareken fihi kema yuhibbu rabbuna ve yarda ahmeduhu ve eşkuruhu ve etubu ileyhi ve estağfiruhu. Fettekullah eyyuhel mu'minun ve kunu ma'as sadikin ve ati'ullaha ve rasule leallekum turhamun. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an hulefai raşidin Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali ve an sair ashabi nebiyyike ecma'in ve an tabi'in ve tabi'ihim bi ihsanin ila yevmiddin. Allahümme izzel islam vel muslimin ve zilleşşirke vel müşrikin ve demmir a'dâ'ed din ve ansur ibadeken muvahhidin vel mücahidin vel muhlisin vel muhacirin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya ibadallah, innallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşa vel münker vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Son okuduğum ayet-i kerimede Allah şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Allah size iyiliği, akrabaya yardım etmeyi ve iyi davranmayı, adaleti emreder. Çirkin işleri, fenalık, azgınlıkları da sizlere yasaklar. O düşünüp amel edesiniz, uygulayasınız diye sizlere öğüt veriyor. Akimis selam.